Bizim genel müdürlüğümüz bünyesinde Başbakanlığımıza bağlı.
Başbakanlık Basın Yayın Enformasyon Adana Müdürü Mustafa Keleş, Hatay'ın yerel basın olarak güçlü bir potansiyele sahip olduğunu söyledi.
Ee, gördüğümüz kadarıyla Hatay ilimiz sınırları içerisinde e, sadece Hatay'ın merkezi itibariyle de ilçeleriyle de değerlendirdiğimiz zaman sayısal olarak güçlü bir basın potansiyeline sahip.
Başbakanlık Basın Yayın Enformasyon Adana Müdürü Mustafa Keleş, Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen'e gerçekleştirdiği nezaket ziyaretinde yaptığı konuşmada yerel basının daha güçlü hale gelebilmesi için çalıştıklarını kaydetti.
Bakanlığımız, daha doğrusu genel müdürlüğümüz, yerel medyasının güçlenmesi, daha aktif hale gelmesi, daha e, rantabl hizmet verebilmesi açısından bir e, hizmet anlayışı içerisine girdi.
Yerel basının öneri ve isteklerini not edip gerekli yerlere iletmek üzere devlet enformasyon sistemi ile ilgili çalışma içerisinde olduklarını ifade eden Keleş, Hatay'ın yerel basın olarak güçlü bir potansiyele sahip olduğunu belirtti. Yerel gazete haberlerinin Başbakanlık Enformasyon Genel Müdürlüğü tarafından arşivlendiğini, herhangi bir bilgiye ulaşılmanın bu sayede kolay hale geldiğini söyledi.
Bundan sonra döküman olarak postalamaktan ziyade bu sisteme girdiğinizde günlük olarak hatta arşivleniyor bu. Hatay'la ilgili veya sizin gazetenizle ilgili bir herhangi bir bilgiyi almak istediğimiz zaman sizin gazetenize girip istediğimiz sayıyı, istediğimiz günde, istediğimiz e, olayı anında öğrenebiliyoruz. Yani siz bu sistemle devletin arşivine e, elektronik ortamda girmiş oluyorsunuz.